Değerli Bornovalar merhaba. Bornova Işıkkent'teyiz. dokuz dönümlük, daha önce üzerine kaçak moloz atılmış, ee, biraz mezbeleliğe dönüşmüş, kendi haline bırakılmış bir park alanındayız. Burayı İzmir'in, Bornova'nın simgesi olacak Bornova Misket Üzümü'nün bağı haline getirmek istiyoruz. dokuz dönümlük bir misket üzümü bağı inşa edeceğiz. Buradan elde edilecek üzümlerle de Bornova Misket Üzümü'nü tüm dünyaya yeniden tanıtma niyetindeyiz. Ne kadar elimizin altında atıl durumda boş alan varsa bunları kent bostanlarına, üzüm bağlarına ve lavanta bahçelerine çevirmek istiyoruz. Bornova'nın her tarafını daha yeşil, daha renkli ve daha verimli bir hale getirmek için durmadan çalışmaya devam edeceğiz.